Erhan'ı ve birbirine davet ediyoruz podyumumuza. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Nasılsınız bugün bakalım?
Çok iyiyiz.
İyi, süperiz.
Hangi partiye gidiyorsunuz?
Biz Fashion Week'i izlemeye gittik. Oradan çıktık. Tabii çıktığımız için de böyle rahatlamak için kravatı boynumdan bağlı olduğunu düşünerek çıkarttım. Boynumu astım ve kollarımı kıvırdım.
Fashion Week partiye gidiyorsunuz ve orada resim çekiyorsunuz.
Evet.
Evet. Bir ben sen de başlayacağım. Simli elbise. Evet, yakıştı elbise sana bu. Kusurlara kapattın. Dekolte yerinde. Ama eldivenler, çizmeler bakabilir miyim? Modern bir tavrı yapmaya çalıştın. Yani evet, o eldiven postallar biraz snob ettin. Daha modern haline soktun. Ama bilemedim ya. Yani bayılmadım. Enteresan olmuşsun. Bir şey yaptın. Gözlükleri takabilir misin?
Sanki benimle festivale gelecek gibi.
Rujları aynı mı kullandınız Bahar'la?
Evet, aynı İvan Hanım.
Özenti.
Tamam, o zaman rujları bir fark yapmaya çalıştın. Yani o daha modern şey yorumu katıyorsun.
Evet. Hı hı.
Elbise bana çok şey geldi, demode geldi. Eski tarzlardan. Kumaş güzel de ama o kat kat kat, o şifon yani şey kollarından, keşke o kollar olmasaydı. Deri eldiveni dizin kadar olsaydı. Daha modern bir kesim olsaydı daha iyi olurdu. Elbiseni çok sevemedim. Sen bir şey yapmaya çalıştın, kombin ettin, model ettin onu, böyle fashion tarzında bir şey uğraştın. Onu görüyorum. Ama elbise yanlış elbise, yani elbise o tarzında snob edecek yani elbise değil.
Sağ olun İvan Hanım.
Fiyat alabilir miyim elbisenin, ayakkabının?
Postallarım 120 lira, elbisem 350 lira, aksesuarlarıma da 30 lira verdim.
Benimkilerle birlikte 80 lira.
Evet, sen de say.
Ayakkabım 150 lira. Pantolon, gömlek, kravatım ve ceketim de hediye.
Erhan, sen o ceketini giyiyor musun, giymiyor musun? Bakayım yani nasıl görünüyor.
İçeri girdiğimde giymiş oluyorum.
Bir göreyim yani beraber.
Partiye geçtiğim için çıkartıyorum.
Haha. Çünkü klasik bir kombin. Pantolon, gömlek, beyaz gömlek yakıştı sana.
Gözlüğü ezme Erhan.
Teşekkürler.
Kravatını açtın. Bu tarz pantolonları ben sana söylüyorum daha fazla kullan. Çünkü bu tarz pantolon sana daha yakışıyor.
Bana yakışıyor.
Şimdi ceketle bir numara oldu. Ceketle daha iyi oldu bu kombin. Birazcık dar oldu ama yapısı öyle. Yapacak bir şey yok. Ceketi çok beğendim. Kolları birazcık kısa.
Gömleğin oradan çıktığını hayal edelim.
Gömleğini de çıkarttığından onu tamamlıyorsun.
Kolları katladım çünkü.
Ya da böyle yaparsın. Yap sıva oğlum.
Ama böyle bu, aha işte öyle yapabilirsin.
Heh.
Bu cool, bu cool bir tavrı olur. Heh, şimdi böyle. Şimdi çok güçlü görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Seren.
Dün düşük puanlar aldınız ve Erhan'ın yaptığı kombinlerde üstünüzdeki. Ve bir ben bugün hiç suçlamada bulunmamış Erhan seni.
Ben kendimi hala suçluyorum ama. Çünkü emek verip güzel netice alamayınca kendi adıma içimden üzülüyorum.
Ama bir niyetim vardı, iyi bir niyetim vardı. Bir ben de sana güvendi.
Ki ben alışverişteyken daha kendi kombinlerimi denerken koştura koştura kan revan içine kala kala başka mağazalardan bana kombin bakıp geldi. Uğraştığını gördüğüm için ve ben de bu konularda emeğe çok saygı duyduğum için ki normalinde de hakiyi ve turuncuyu çok yakıştırdığım için kızmadım ona.
Bir ben takım arkadaşlarına karşı bir iyilik meleği oluyor.
Aferin.
Ben anlamadım yani.
Bir ben evet koruyucu bir tavra giriyor ve hiç suçlaması yok.
Üçüne de hiç kimseyle mi kötü olmazsın?
Ne güzel.
Bu çok güzel bir şey ama.
Ama çok zor bir şey yani. Tüm gün alışverişteyiz ve ister istemez çatışmalar oluyor. Üçüyle de çok iyiydi yani.
Bir ben kimseyle çatışmadı şu an. Hangi alışveriş?
Demek ki sorun bir bende değil. Sen hiç kimseyle
Sorun Erhan'da.
Sen de tartışıyorsun bakarsan.
anlaşamadığın için bence sorun sende.
Ufuk'la benim bir sorunum yoktu. Mehmet'le son gün oldu.
Batıcan'la niye böylesin?
Sorun Erhan'ın ta kendisi.
Ya bir benim de kimseyle sorunu olmuyor. Onu zaten ilk gün fark ettim.
Bana Bahar'ı kıskanıyorsun derse sorun yaşarım.
Yanındakiler de huzur buluyorlar.
Çünkü yani ben karşı taraftan çok çabuk etkilenen bir insanım. Onların yüzü düştüğü anda ben kombini yapamam. Yanımdaki beni çok etkiliyor. O yüzden takım, evet.
Takım arkadaşı olarak destekliyorsun.
Yani takım arkadaşı olarak destekliyorum ki morali bozulmasın. Çünkü bozulursa hiçbir şey yapmadan.
Bugün de kötü çıkar, yarın da kötü çıkar.
Evet.
Ya dün
E işte böyle
Doğru.
aslında şimdi Emre basic giyiniyor durmadan.
düşünmek lazım.
Batıcan oduncu gömleği giyiyor. Ufuk durmadan lacivert giyer. Mehmet sadece smoking giyer. Ya ben değiştireyim değiştireyim farklı bir şey yaptım.
Bir şey denedin. Yo yo biz severiz öyle şeyleri.
Yani onlar gibi olmayıp da böyle işte.
Zaten
Değiştiriyorsun, değiştiriyorsun, değiştiriyorsun.
Ben de değiştiriyorum. Buradaki herkes değiştiriyor.
Hep
Bir şey söyleyebilir miyim?
Değiştiriyorsun sadece.
Sen şu an
Bir şey söyleyebilir miyim? Balıkçı Kazak Emrah.
Hepinizi tek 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 eleyeceğim, unutmayın ha.
Erhan. Evet, Erhan başından beri bizi çaresiz görüyor. 2 haftadır çaresizce buradan saat alışımı izliyor.
Evet, çırpınıyor.
dur bakalım bu hafta neler olacak. İddialar var ortada. Bak Erhan'la Ufuk'un saç kestirme iddiası var daha.
Balıkçı Kazak Erhan.
Bir sürü olaylar var.
Keşke Adnan da girebilseydi iddiaya.
Güzel güzel. Bunlar beni daha çok hırslandırıyor. Hepiniz gelin. Ben tek siz hepiniz.
Emre'ye cevap... Erhan Emre'ye cevap verebildin mi?
Girse burada kimsenin saçı kalmaz.
Tebrik ettim. Ben seni o gün saati aldığında da tebrik ettim. Ama ilk hafta...
Bir puan farkla bu arada kaybetti.
Cuma günü bir daha tebrik edersin o zaman.
Ya Cuma günü senin girişine el sallayacağım böyle böyle.
Ya öf. Seray Hanım, ben Adnan'la iddiaya girecek olan var mı?
Göreceğiz.
Hani diğer hafta öyle bir şey olursa onu merak ediyorum.
Belki girer Adnan haftaya. Bu daha ilk haftası girer herhalde. Şimdi o halde şu kombinlerinize bir geçelim.
Ben herkes iddiaya giriyorum.
Bir ben. Işıl ışıl duruyorsun. Snob etmişsin. Normalde hani o metal yüzüğü böyle bir elbiseyle istemezdim. Fakat ayağında postallar olduğu için beni rahatsız etmedi. Çok iyi görünüyorsun. Dikkat çeker misin? Çekersin. Parti kızı mısın? Evet, benim için parti kızısın.
Sağ ol.
Erhan sen de çok iyi görünüyorsun. Bugün ikinizi de çok beğendim.
Teşekkürler Seray.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk hocam.
İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Erhan, muhteşemsin. Tam istediğim bir tarz. O paçalarda bile biliyorsun bir şeylik var. O bile çok yakışıyor.
Güzel.
Hiç o kadar da rahatsız etmiyor. Ben Faruk Saraç'ın oğlu Orhun'la da konuştum. Bu konuda İtalya'da bu işi, Orhun Saraç'ı biliyorsunuz. İtalya'da da bunun eğitimini aldı.
Biliyorum öğretmenim.
Orhun'la da konuştum. Bu paçalar bu şekilde de gelebiliyormuş. Onun için ben demin saklıyordum.
Artık çıkabilirsin.
Şimdi konuştum. Artık çıkabilirim. Artık bunu da bu şekilde yapabilirsin dedi.
En çok buna sevindim.
Dar olduğu zaman. Bu kadar dar olduğu zaman. Ama içinde çorap olmadığı zaman bunun biraz çok az, çok az görünmesi lazım. Bu kadar değil. Evet. Geleceğim sana. Çok beğendim. Söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum. Bir ben seni de çok beğendim ama şunu biraz aşağı çek şurayı. Ha ha. Belinin yeri yukarı çıkıyor. İki. Eldivenleri eline çıkar. Allah aşkına o yüzüğü de şey al. O eldivenleri ne zaman güzel olurdu biliyor musun? Bir arkadaşım söyledi zannediyorum. Kısa kollar olduğu zaman.
Kolsuz olsaydı dedi, uzun eldiven olsaydı.
Evet. Şimdi o eldivenler, eline alsın, eline alsın. Elinde o bir aksesuar gibi eline alsın. Yüzüğünü taksın. Yüzüğünü yine taksın. Evet. O eldivenleri çıkarıp eline alıp o yüzüğünün olmanı tercih ederdim. Eğer eldiven takmak istiyorsan tabii ki takabilirsin. Buralara kadar kesik kollar olmayacak. Şuraya kadar buna eldiven takıp bu ayakkabı bu postallarla birlikte harika görünürdü. Bu yüzden sırf ben kendim için tabii ki konuşuyorum her zaman. Bir puanla kıracağım. Yazık. O eldiven elinde gelseydin hiçbir şekilde kırmayacaktım. Çok beğendim.
Sağ olun hocam.
Evet.
Bitti. Gülşah.
Canım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Gülşah.
Bir ben.
Efendim.
Seni şöyle sevdim. Eğer öyle olsaydı çok iyi olurdun. Ben eldivenlerini gayet doğru buldum. Üzerinde muhakkak ki bir deri ceket olması gerekiyordu.
Baktık.
Giydim hatta, denedim.
Ben böyle yapıyor. Gülşah.
Yo, deri ceket olsaydı bu lafı biz konuşmayacaktık.
Denedim.
<laughs> O zaman konuşmazdık.
Evet, peki şey, çünkü üzerindeki bir tuvalet. Onun içinde postallarını görmüyorum. Buradan ya bir aynen böyle kat kat olmasına rağmen bir ya yırtmaç ya bir şey açacaktın ya da onun boyunu böyle aynı içindeki astarın boyunda biraz böyle bak iki eline bir kaldır bakayım onu.
Yürürken öyle yürüdüm.
Böyle olacaktı. Yürürken böyle kaldırılacak bir elbise değil bu. Yani boyunu biraz kesecektin ki ben oradaki o postalı görecektim. Kesinlikle deri ceket, boynunda böyle ipler mipler, deri ipler, öyle bir şeyler istiyordu. O ruju sürüyorsan, o eldivenleri takıyorsan yani eksiksin. Yani astarsız elbise gibi gelmişsin karşıma. Sana geliyorum. Çok iyisin böyle. Çıkar ceketini.
Al, şöyle omzuna al ya. Şöyle bir omzuna al. Şey yap yani. Tek ha. Kopuyorsun.
Ben bu halini de çok beğendim.
Yıkılıyorsun.
Ben de çok beğendim.
Şu anda bak bir Hollywood yıldızı var karşımda, biliyor musun?
Aynen.
Starsın yani şu anda.
Şımarırım. Arkadaşlarım kıskanmasın şimdi.
Bırak şimdi sen arkadaşlarını var, herkesi bırak şu anda. Şu anda yıkılıyorsun. Ben seninle böyle her yere giderim. Acayipsin yani ve bence buraya geldiğin en iyi halin. Çok ama çok beğendim. Ya şu sakalını Allah aşkına kes ya.
Hayır.
Hayır.
Peki kesme, ne yapayım? Çok iyi duruyorsun, süper.
Çok teşekkür ederim.
İvan'a puanla.
Ha ben de. 3.
Teşekkür ederim.
5.
Sağ olun Seray.
4 bir ben.
Sağ olun hocam.
3.
Teşekkür.
5.
5.
Yıldızların altında. Aferin oğlum.
Sağ olun hocam.
Çok tarzsın.
Vallahi ilk defa böyle bir 5 veriyorum. Süper.
Yani çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Evet, hadi bakalım.